Bir tane küfür etmedim senin annene. Benim annem de senin orospu olduğunu biliyordu. Bana diyordu ki, yemin ederim size, annem bana diyordu ki o orospuyla görüşme, bırak yere karton ser yat, o orospudan yardım alma, o çıkarsız bir şey yapmaz diyordu. Yemin ederim benim annem bile biliyor onun ne bok olduğunu, anladın mı? Annem bana dedi ki karton al, al dedi, yat yerde kimseye minnet etme dedi. Bir ev dizdirdi diye orospu senin paranla mı lan? Buradaki insanların parasıyla dizdim bu evi. Sen cebinden ne verdin? Biz mobilyacıya gittik, adam bana kettle verdi, kalktın kettle'ı bile aldın. Varoş görgüsüz. Varoş. Millete altınlarını gösterip milleti kudurtmaya çalışıyorsun değil mi? Kıskandırmaya çalışıyorsun. Varoşsun kızım. Varoşsun sen. Fahişe. Buraya da yemeğe geldin. Ben bahane, gerisi şahane. Anladın mı? Fahişesin sen. Çocuğum iyi. Çocuğuma bir şey yapamaz. Yapabilir mi? Onu var ya, onun o dudaklarını, o ördek dudaklarını patlatırım. Kim geldi? İngilizcem istek atmamış ki. Verici. Dayanamadın gittin hocaya verdin, ona verdin, buna verdin.
Gel şu elini yıkayalım gel. Gel mutfağa gidelim gel. Gel bir sigara iç, bir su vereyim sana kendine gel.
Bu böyle bir kadın, anladınız mı? Ben zaten şimdi polis çağırdım. Power'ı getirsene bana, o Stradivarius çantasının içinde. Ben polis çağırdım şimdi, seni mahkemelik edeceğim. Sen dur. Sen dur fahişe, geçimsiz orospu. Geçimsiz. Kimseyle geçinemiyorsun. Kimseyle geçinemiyorsun.
Getir.
Kimseyle geçinemiyorsun sen. Benim o orospuyla işim olur mu kızlar? Ben onun yüzünden onun yanında ben de kötü görünüyordum. O bir oyun yapıyordu. Millet bana da oyuncu diyordu. Ben normalde ona çoktan yol vermiştim. O kavga var ya, o kavgada ben ona yol vermiştim. Size yemin ederim. Yol verdim. Beni 1000 kere aradı. Benim onunla ilk kavgamdan mont kavgası yapmıştı, hatırlıyor musunuz? Demişti işte, bir de şarj aleti demişti. Şarj aletimi kaybetti, yeni aldım falan demişti. O yayını hatırlayanlar bilir. O şarj aleti değildi arkadaşlar. Lili'ydi. Lili için benimle kavga etti. Anladınız mı? Bulamıyordu. Sinir krizi geçirdi. Oradaki insanlar da onu linç etmesin diye. Hani sonuçta ilaç için düşünsenize, bağırıyor çağırıyor. Şarj aleti dedi. Ben ona gittim, çeyrek aldım. Onun Boğazına dizilsin inşallah. Gitti kendine yarım altın mı aldı, tam altın mı ne aldı kuyumcudan. Bana dedi ki kimseye söyleme, bunu senin aldığını söyleyelim dedi. Dün de çıkmış yayında diyor ki ben buradaki insanlar onu daha çok sevsin diye şey yapsın diye yarım altın aldım diyor. Lan ne alaka, ben sana küçük altın almışım, büyük altın almışım, ona göre mi ölçüp biçip seviyor insanlar beni ha? Ama sana göre öyle, sen çünkü çıkarcısın. Fayşe.